Örgüye yeni başlayanlar için videomun ikinci bölümü. Örgü örürken kutucuk nasıl yapılır? Büyük kutucuk, küçük kutucuk. Bir kutucuk, bir trabzan nasıl yapılır? Bu videomda da bunları göstereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Lütfen bu videomu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hemen başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk başta şöyle ipimi birazcık uzattım, parmağıma doluyorum. Zaten bu işlemi ilk bölümde göstermiştim size, yine de göstereyim. Tığımı şöyle alttan aldım, bir tane zincir çektim, sabitledim iyice. Sonra birkaç tane zinciri çektikten sonra ikinci sırada nasıl yapacağız göstereceğim. Çekelim zincirlerimizi. İpiniz, tığınız hazır olsun. Benimle birlikte yaparsanız daha çabuk öğrenirsiniz.
Sıla ipimi açsana biraz.
Bu şekilde zincirlerimi çekiyorum. Çok fazla büyük yapmayacağım ki gösterebileyim size. Çabuk gösterebileyim. Videom çok uzun olmasın. Zincirlerimi bu şekilde çektim. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Yani ikinci sırama geçeceğim. İki tane zincir çektim. Hemen şöyle batmıyorum. İpimi kutucuğumu yapmıyorum. Çünkü kutucuğumu o şekilde yaparsam hem küçük olur hem de eğri olur. beş tane zincir çektim. İlk kanada değil ikinci kanada hemen bir tane kutucuk oluşturacağız. İpimi alttan aldım. bir, iki, ikili trabzan yaptım. Bu şekilde köşe kutucuğum oluştu. Bir tane zincir çektim. İpimi aldım. Birinci kanat değil ikinci kanada, yani bir tane kanat bırakıp diğer kanada bir tane kutucuk yapıyorum.
Kaç ilmek atlayıp batırırsan oraya?
Bir ilmek.
Yine ikili trabzan şeklinde yapıyoruz. İpimi alttan aldım. bir, iki trabzan, iki, iki. Yani ikili trabzan. bir, bir tane zincir çektim, bir tane boşluk bıraktım. İkinci kanadıma ipimi sabitledim ve şu şekilde küçük kutucuklar oluşturmaya başladım. Bir zincir çekiyorum, bir boşluk bırakıyorum ve kutucuk oluşmuş oluyor. Alttan aldım ipimi, trabzan şeklinde ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde kutucuk oluşturuyoruz. bir, burada yanlışlıkla iki zincir çektim. Onu fark etmemişim. Bir boşluk bıraktım ve ikili trabzan yaptım. Siz bir zincir çektiğimi farz edin. Bir tane zincirimi çektim. İpimi doladım. Bir kanat boş bırakıyorum. Hemen yanındaki kanadından ipimi geçiriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. İpimi aldım. Bir kanat boş bıraktım. İkinci kanatımdan ipimi geçirdim ve ikili trabzan yaptım.
Sıla yavaş.
Bu şekilde küçük kutucuklar oluşturmuş oluyoruz.
Masaya oynatır.
Bir tane zincir, bir boşluk, ikili trabzan. Bir tane zincir, bir boşluk, ikili trabzan.
Bu şekilde küçük küçük kutucuklar oluşturmuş oluyoruz. Bu da örgü hayatınız boyunca size lazım olacak bir bilgidir. Arka tarafa geçerken üç tane zincir çektim ve örgümü çevirdim. bir, iki tane zincir daha çektim. Çünkü köşe kutucuklarda beş tane zincir çekmezsem eğer bu örgümde eğri olur. O yüzden beş tane zincir çekmek zorundayım. üç tane arkada, iki tane de geri çevirirken yani ön tarafta. Hemen buraya da ikili trabzanla sabitledim. Bir tane zincir çektim, ipimi doladım ve hemen yaptığım trabzanın kafasına bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde kutucuğum oluşmuş oluyor. Yani alttaki sıramı üstte aynısını yapıyorum ki kutucuklarım üst üste gelsin. Bir tane zincir çektim, ipimi aldım. Yaptığım trabzanın kafasından ipimi geçirdim. İkili trabzan yaptım. Yani alttaki şekildeki gibi bir tane boşluk bırakmış oldum. Bir kanat boş bırakmış oldum. Diğer kanattan ikili trabzan yapmış oldum. Bu şekilde ilerleyelim. Bir zincir, bir boşluk, trabzan. Bir zincir, ipimi aldım. Trabzanımın kafasına kutucuk yaptım. Hiçbir zorluğu yok. Emin olun, e, alıştığınız zaman size de çok kolay gelecek. Burada yine yanlışlıkla iki tane zincir yapıyorum.
Çeli aşama vurarsın git o tarafa.
Normalde iki zincirle yapılıyor da onu da bir sonraki örgümde göstereceğim şimdi. Bu normalde küçük kutucuk olan örgüler için. Bu şekilde. Eğer siz örgü örmeye başladıysanız, böyle küçük kutucuklar yapmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Yani böyle küçük kutucuklardan ne bileyim kazakmış, yelekmiş yapabilirsiniz. üç tane zincirimi arkada çektim. iki tane zincirimi de önde çektim. Yine bir üst sıraya geçeceğim. İpimi aldım ve köşe kutucuğumu oluşturuyorum. İkili trabzan yapıyorum. Normalde videomu bu kadar uzun tutmak istemezdim ama yeni başladığınız için iyice gözünüz aşina olsun, eliniz alışsın diye böyle uzun tuttum. O yüzden yavaş yavaş yapıyorum. Maksat size öğretmek.
Örgümün bitiş noktasına geldim. Bir tane zincir çekiyorum. Sonra ipimi koparıyorum. İpimi şu şekilde çekiyorum ki sökülmesin. Eğer bir zincir çekip e, ipi içten geçirmezseniz örgünüz hemen sökülebilir. Şimdi ikinci göstereceğim şeye geçiyorum. Burada da büyük kutucuklar yapacağız. Yine zincirimi çekiyorum. Zincir çekmeyi öğretmiştim zaten. Bu şekilde zincirimi çektim. Şimdi bir üst sıraya geçebilmek için bu sefer bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. İpimi aldım. bir, iki, üçüncü kanadıma battım ve ikili trabzan yaptım. Bu şekilde büyük kutucuk oluşturmuş olduk. Normali de budur zaten. bir, iki. iki tane zincir çektim. İpimi aldım. bir, iki kutucuk bıraktım. Üçüncü kanadıma ipimi sabitledim. İkili trabzan yaptım. bir, iki. İpimi aldım. bir, iki kanat bıraktım. Üçüncü kanada yapıyorum kutucuğumu. Yani iki tane zincir çekmiş olduk. iki tane kanat boş bırakmış olduk. Üçüncü kanada trabzanımızı yapmış olduk. İpimi aldım. Bu şekilde kutucuklarımı yapmış oldum. bir, iki. iki tane zincir çektim. İpimi aldım. Üçüncü boşluğa kutucuk yaptım. Şimdi arka sıraya geçeceğim. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim ve arkaya geçiyorum. Arkada da iki tane yaptıktan sonra ipimi alıyorum. Yani toplam altı tane zincir çekmiş oldum arka sıraya geçerken, bir üst sıraya geçerken ve ikili trabzanımı yaptım. Köşe boşluğum oluştu. bir, iki. Zincirimi çektim, ipimi aldım ve kutucuğumun kafasına trabzan yapıyorum. Alttaki trabzanımın kafasına aynı trabzan yapıyorum. Bu şekilde kutucuklarımı oluşturuyorum. Normalde kutucuklar bu şekilde yapılır. Bir önceki yaptığım küçük kutucukları da deneyebilirsiniz. Başka bir örgülerinizde kullanabilirsiniz ama normali budur. İki köşe boşlukta da yine üçüncü kanadıma kutucuğumu yaptım. Ve bu şekilde olmuş oldu. Bir zincirimi çektim. İpimi kopardım.
Ve ipimi şu şekilde çekiyorum ki sökülmesin. Bu da benim normal kutucuğum. Şimdi bir sonraki örgümde bir kutucuk bir trabzan nasıl yapılır? Bir kutucuk bir trabzan şeklinde de bayağı örgü modelleri var. Öğrenmenizi isterim. O yüzden şimdi size onu da göstereceğim. Zincirimi çekiyorum yine. Evet. Zincirimi çektim. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekeceğim yine. Çünkü normal kutucuk yapacağız. iki boşluk bıraktım. Üçüncü kanadıma kutucuğumu yaptım. Şimdi kutucuk yapmıyorum artık. Yanına yine bir trabzan yaptım. Hemen yandaki kutucuğa. Yani hemen yandaki kanada. Bir tane trabzan yaptım ve üçüncü trabzanımı da yapıyorum. Bu şekilde bir kutucuk bir trabzan yapmış olduk. Yani bir kutucuğun içi boş kalmış oluyor. Bir kutucuğun içi trabzanla dolmuş oluyor. İki tane kanadı boş bıraktım. Üçüncü kanada yine ikili trabzan yapıyorum. İşte bu şekilde. Hiçbir zorluğu yok. Görüyorsunuz. Şimdi üç tane yine trabzan yapacağım. Hemen ipimi aldım. Yandaki boşluğa, yani hemen yandaki kanada bir tane trabzan daha yapıyorum. Bir tane ikili trabzan ipimi aldım. Hemen yandaki kanattan ipimi geçirdim. Bir, iki. İkili trabzan yapmış oldum. Bu şekilde bir kutucuk bir trabzan, bir kutucuk bir trabzan şeklinde ilerleyecek. Ama bunun üst sırasında bir kutucuk bir trabzanı nasıl yapacağım onu da göstereceğim. Kutucuğun üstüne kutucuk olmaz. Trabzanın üstüne de trabzan olmaz. O yüzden orada bir sırada bir kutucuk bir trabzan yapacağım ama farklı yapacağız. İşte bu şekilde. Şimdi üst sıraya geçeceğim. Yine zincirimi çektim. üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İpimi aldım ve buraya kutucuk yapacağız. Trabzanın üstüne kutucuk yapıyoruz. En son trabzanın üzerine bir tane trabzan yapıyorum ki kutucuğum oluşsun. Burada yanında hemen ne var? Kutucuk var alt tarafta. O yüzden ona da trabzan yapıyorum. Hemen kanadına değil tam ortasına. Ortasından ipi geçirdim. Bir tane trabzan yaptım. İpimi aldım. Hemen diğer taraftaki trabzanımın kafasına bir tane trabzan yapacağım. İpimi aldım. Bir, iki. İşte bu şekilde de üst sırada yapıyoruz. İki tane zincirimi çektim. İpimi aldım. Hemen trabzanımın kafasına bir trabzan daha yapıyorum.
İpimi aldım. Hemen ortadan geçiriyorum ipimi ve bir trabzanda orta kısma yapmış oldum. Bir trabzanda diğer e, trabzanımın başına yap, yapacağım. Bu şekilde de bir trabzan bir kutucuk yapmış oluyoruz. İki tane zincirimi çektim. Trabzanımın kafasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi aldım. Kutucuğumun tam ortasından ipimi geçirdim. Bir tane trabzan daha yapıyorum ve ipimi aldım. Ee, en sondaki kanadımdan şöyle bir trabzan daha yaptım. Bu da bir kutucuk bir trabzan tekniği. Yine ipimi kopardım. İpim kaçmasın diye, yani örgüm sökülmesin diye şu şekilde de geçirdim. Ve örgü tekniklerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Umarım size yardımcı olmuştur. Bu büyük kutucuğum, bu küçük kutucuğum. Küçük kutucuklar şeklinde yaptığım örgüm. Bu tekrar gösteriyorum büyük kutucuk. Normali budur. Bu da bir kutucuk bir trabzan tekniği. Umarım videom yararlı olmuştur. Kanalımı takip etmeyi ve bu videomu beğenmeyi unutma.